Hepinize merhaba dostlar. Bugün Minecraft Skyblock plugin paketini tanıtacağım. Dostlarım bu paketi e, bir önceki paketi ücretsiz paylaşmıştım. Bu paketi bayağı bir güncelleme yapıp e, ufak bir ücret karşılığında paylaşmak istiyorum. Evet, bu paketin ücreti iki yüz T L'dir. E, tüm hatalar giderilmiş şu anda. V iki sürümü, e, V üç sürümü ileride gelecektir. V iki sürümünde yetenekler var bu şekilde. E, P P falan girdiğinizde yetenekleriniz gelişiyor. V I P'ler hazır bir şekilde yer alıyor. Ada sistemimiz var. İs yazıp ada kurabiliyorsunuz. Bilgi yazıyorsunuz. Burada bilgiler bir sürü açıklamalar var. Kendinize göre düzenleyeceksiniz. Revaç sistemi var. Günlük ödül sistemi. Günlük ödüller bu şekilde ayarlı. Market var. Dostlarım, e, şimdi bu marketi V üç sürümünde değiştirdiğim için pek de şu anda yansımamış. Bu şekilde kullanabilirsiniz ya da kendinize göre düzenlersiniz. Gerçekten de çok, e, ucuz bir fiyata vereceğim. Oto toplama sistemi var. Tabloyu kapatıyorsunuz. Bunu eklemedim, siz ekleyebilirsiniz. E, ağaç kırma sistemi var. Özel mesajı kapatabiliyorsunuz. T P toggle vesaire. Bu şekilde bir menüsü var. E, mobilyacımız var. Şunu koymamışız. Bunu kendinize göre değiştirebiliyorsunuz. Pek sistemi olduğundan peki güncelleme attığımda bazı şeyler kaybolabiliyor. Şimdi bunu nasıl kıracağız? G M bire geçiyoruz. Evet, kırdık şu şekilde. Bu şekilde mobilya sistemimiz hazır. F coin alıyorsunuz. F coin takaslıyorsunuz. Ee, bu şekilde mobilyaya ekliyorsunuz. Burada inek bölgesi var. Koyun bölgesi var. Kasalarımız hazır. Dostlarım kasalar gerçekten de bayağı bir uğraşılmış şekilde hazırladım. Bu şekilde. Yani anlatmaya resmen gerek yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde hazırladık. Her şey hazır. Kasa sistemi tamamen hazır. Ona, e, güvenebilirsiniz bana. Bu şekilde takas sistemi mevcut kasalarda. Dostlarım bu paketi aldınız mı geliştireceksiniz yani. Kendinize göre geliştireceksiniz. E, paket şu anda Epic Lava sunucusunda. Onun için direkt Epic Lava'nın paketinin V iki sürümünü aldım. V üç sürümünü Epic Lava'da güncelliyorum. Onu da ilerleyen zamanla paylaşırım. Burada, e, level sistemi var. Şey, sıralama sistemi. O sistem de bu şekilde. Dostlarım şimdi bu paketi gerçekten uygun bir fiyata paylaşıyorum. Destek sınırlı olacak. Yani pluginler hakkında bilginiz yoksa lütfen paketi almayın. E, ücretsiz paketi kullanabilirsiniz. O pakette kendinize, e, çeki düzen verebilirsiniz. Şimdi bu pakette dört tane rütbe var. Bu rütbeleri kendinize göre ayarlıyorsunuz.
Evet, e, para sistemimiz var. Para yazalım. Para yüz yazalım. Dostlarım bu arada çiftçi sistemi var fakat bu çiftçi sistemi ücretli bir plugin olduğu için sadece config'ini vereceğim. Onun için onu şey yapamayacağız. Bu şekilde parayı texture pack ayarladım. X P B yüz. Kendinize göre texture pack ekleyebilirsiniz. İşte X P sistemi de var. X P sistemini de göstereyim. X P gibi Troy. Öyle X P B yüz yazdınız mı X P kullanabiliyorsunuz. X P'nizi depolayabiliyorsunuz. Hemen bakalım neler var. İşte pluginler böyle. Yaklaşık yetmiş iki tane plugin var. Ee, kilit sistemi var. Hemen bir ada kuralım. Dostlarım aldınız mı? İlk önce e, komple bir kontrol ettirmeniz lazım. Bakın kilit sistemi bu. Kimse sizin kilidinizi açamıyor. Lakin altına elmas blok koyacaksınız. Buna da kilit atmanız gerekiyor. Bu şekilde elmas bloğa da kilit atmanız gerekiyor. Vote sistemi var. Pinyata sistemi var. Bakın P P spawn spawn diyelim. Spawn. Bütün configler hazır dostlarım. Bu şekilde pinyatamız var. Ee, Envoy'u da gösterelim. Envoy start. Warp Envoy diyoruz. Envoy'a gittik dostlarım. Bu şekilde kasalarımız mevcut. Ee, gerçekten de daha bulamazsınız. Sadece şu kasa sistemini, config'ini yapmaya kalksanız yani yüz T L yapan olmaz bence. Bayağı bir kasa sistemi var Envoy'da. Warp kod var. Kod bu şekilde dostlarım haritası. Kod now diyoruz. Mesela Sky Code buranın ismi. İki tane kod yeri var. Biri e, korkak kod olarak geçiyor. Bu şekilde ele geçirebiliyorsunuz. Ondan sonra dostlarım iki tane kodumuz var. Boss kodu var bir de. Elite boss var mı? Yokmuş. Dostlarım V üç paketini de uygun bir fiyata vereceğiz. Onu daha güncelleme tamamlanmadı. Bu paketin ana sürümü bir nokta yirmi nokta bir olduğu için e, kendinize göre haritayı yeniden yapmanız gerekiyor. Ya da ücretsiz olan haritadan direkt kopyalayabilirsiniz. O şekilde yaparsınız. Dungeon'lar dostlarım, dungeon'ları çok güzel bir şekilde ayarlandı. Bu şekilde moblarımız var. Ee, her bölgede moblar daha da güçleniyor. Moblar güzel ödüller veriyor. Şunları kırınca mesela alabiliyorsunuz. Oyuncular gerçekten de bu dungeon'ı beğeniyor. Bu şekilde yapabiliyoruz. Rütbelerimiz dediğim dört, dört tane var. V I P'ler vesaire her şey hazır dostlarım. V I P sistemleri var. V I P Speed gibi. V I P S P'de. Öyle sistemlerimiz var. Yere yatınca mesela bloğun ismi gözüküyor. Hile koruması mevcut. Ondan sonra admin koruması da mevcut. M-Guard. Onu siz kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Meslekler var. Bu şekilde meslekler ayarlı.
Evet, başka neler var? F'ye basınca mesela menü açılıyor. Bu da gerçekten de hızlı. Menüyü daha da e, güzelleştirebilirsiniz. Süreli fly'ımız var. T-Fly bu şekilde süreli fly marketimiz de var. Süreli fly. Emelis'ten bir menülere bakalım. E, V I P menüsünü göstermiştik. Vote var. Kurallar var mesela. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Kurallar menüsü hazır değil. V I P Time'da V I P'lerin süreleri gösteriyor. V I P alan kullanıcılar bu şekilde yapabiliyorsunuz. Dostlarım bu paket yani tam güncellenmediği için bu kadar ucuza veriyorum. Yani tam şey değil yani, anladınız mı? Menüler falan her şey hazır. Fakat e, eksiklikler olabilir. Onları sizin yapmanızı istiyorum. Bu şekilde kendi kendinizi geliştirirsiniz. Hem de böyle bir paketi uygun almış olursunuz. Ee, başka neler var? Pluginlere bakalım. Neler var? Minyon sistemi bu pakette mevcut. Minion Store'den alabiliyorsunuz. Mesela madenci alalım. Isco diyoruz. Madenci bu şekilde koyuyoruz. Dostlarım bu paketi bizim plugin arkadaşımız yaptı. Gerçekten de bayağı uğraştı. Onun için e, teşekkür ediyorum ona da ayrıca. Duel sistemi mevcut. Dostlarım dualde haritalar vesaire hazır. Mesela duel e, teleport Atlantis. Bir tane harita eklemişiz. E, bu harita özel yapımdı dostlarım. E, sanırım bu özel yapımdı. E, öyle söylemişti bana arkadaşım. Gerçekten güzel bir harita yapmış. E, Warp yarış var. Warp yarış. At yarışı yaptırabiliyorsunuz. Bu şekilde ayarladım. Bu şekilde atları e, spamlatabiliyorsunuz. Bakalım başka nelerimiz vardı. E, Warp köy takası unuttum. Köylü takas bu şekilde ayarlı. V bir sürümünde olmayan özellikleri ekledik. E, bazı eksiklikleri yap- yaptık. Bu şekilde, bu şekilde hazırlayabiliyoruz. Dostlarım pack sistemi de ayarlı. Hatasız, buksuz bu şekilde ayarladık. Her şey hatasız. E, son sürüm olduğu için dostlarım son sürümde pluginleri hep güncellemeniz gerekiyor. Yani pluginler yeni güncelleme geldiyse yapmanız gerekiyor. Çünkü bu paketi e, e, yeni güncelleme eklemedim. Mesela e, trade sisteminde yeni güncelleme geldi. Onu eklemeniz gerekiyor. Bunları sizin yapmanız lazım. Yani iş bilginiz yoksa e, maalesef yapma, e, kullanmanız zor olur. P V bir gibi sistemler var. Sağ-, sandık sistemimiz mevcut. Başka neler var? Dostlarım tüm sistemler hazır. Bak renk sistemine kadar her şey ayrıntıları düşünülmüş. Spam ve site koruması var. Ee, bu şekilde yapabiliyorsunuz. Duyuru sistemi de mevcut. Duyurular bu şekilde geliyor. Tıkladığınız zaman mesela siteye yönlendirdi. Bu şekilde kolay bir duyuru sistemimiz mevcut.
Başka bir çok özellik olduğu için tam aklımda kalmıyor. Bakın e, Lucky Block sistemimiz var. Şans blokları. Nasıl veriyorduk onu? N T L'de give, Troek, Blue on tane diyelim mesela. Isco diyoruz. Dostlarım bunu da kendinize göre ayarlarsınız. Bakın şu iki şekilde kırıyorsunuz. Değişik özellikler veriyor. Bakın tek block eklemiş miyiz? Evet, tek blok da eklemişiz. Dostlarım tek blok sistemini de bu sürümde eklemişiz. Bu şekilde. Ee, şimdi bu plugin'i aldığınız zaman plugin paketini iki yüz T L vereceğim. Gerçekten cüzi miktar. Ee, e, destek de sunmaya çalışacağım. Ufak e, sorunlarınızı destek çözeceğim. Ama güncelleme gibi konular olduğunu maalesef de çözemeyiz. E, Spawner, e, İpeksi Spawner sistemimiz de mevcut. Spawner İpeksi de kırabiliyorsunuz. Turnuva sistemimiz de mevcut. Tournament Start ile başlatıyoruz. E, mob stackleme sistemimiz de mevcut. Başka neler var? Tab da bu şekilde gözüküyor. Rütbeler hazır. Mesela L P user, Troek, Parent set, e, kurucu. Rütbeleri şu anda eklememişiz rütbeleri. Onları bir ekleyelim. Onları ekleriz. O şekilde yaparız. Evet dostlarım, yani paket kısaca bu şekildeydi. Ee, rütbeleri ekleyeceğim. Video sonunda ekleyeceğim. Onlar eklenmemiş kopyaladığım için. Başka neler var? Gözden kaçan bir sistemimiz var mı? P W A P sistemimiz var. Ee, krallık olarak geçiyor. Bu şekilde oyuncu warpları mevcut. Bu şekilde oyuncu warplarınızı oluşturuyorsunuz. Mesela adadan düştüğünüz zaman sizi direkt adaya atıyor. Spawn'dan falan bu şekilde oyuncularınız zarar görmüyor. Ee, başka bir şey yok herhalde. Bir de market sistemimiz var. Sandık market. G M bir moduna geçelim. Evet. Sandığı koyduk. Mesela bir tane şey satacağız. Diamond. Bu şekilde yazıyoruz. Bir dedik. Stock diyoruz. Bu şekilde marketimiz çok çabuk bir şekilde hazır oluyor. Evet dostlarım, sistemler bu kadardı. Yani çoğu sistem ayarlı. Gerçekten de eğer ki pluginler hakkında bilginiz varsa, yeniden bir sunucu açmak istiyorsanız, yani bu paket size göre yapılmış bir kaftan diyebilirim. Çünkü her şey hazır. Aklınıza gelecek bütün sunucu sistemleri mevcut. Ee, bu şekilde yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Ee, Discord üzerinden ulaşırsanız e, Papara üzerinden gönderim yapabilirsiniz ücretinizi. İyi günler dilerim.